Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Oturum izni bacağında herhangi bir kanuni değişiklik yok. Bizi sıkıştıran hiçbir şey yok. Fırsat var mı? Bence yok. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Buradan böyle dikkat, insan beyni dikkat ve korku üzerine çalışıyor. Bunu bilerek, isteyerek, sistematik bir şekilde yapmıyorum. Çünkü piyasa çok bozuldu. Böyle cennetvari, gül yapraklı bir yoldan geçmiyoruz artık. Burası çok zorlu, kötü, tehlikeli bir pist oldu bu yatırım yoluyla oturum izni işi. Artık herkes bu işi yapıyor. Herkes bu işi yapsın mı? Yapsın. Ama doğru düzgün yapsın. Böyle aptal aptal şeyler söylemesin. Yalan yanlış pratikler kullanılmasın. Bu disiplinler iyi sonuçlar vermiyor ve kısa dönemli karlar doğrultusunda piyasanın da içine etmenin bir alemi yok. Şimdi çok güzel bir meslektaşımız var Türkiye'den. Tek isimle çıkıyor. Soyadı bile gözükmüyor. Telefonu yok. Çıktı. Müşteriler gönderiyor. Yoksa ben Instagram'a girecek zamanım yok. Ve bu konularla da alakalı video seyredecek öyle bir adrenalin ihtiyacım yok. Sadece şunu gördüm. Dedi ki 3 ay çalışmışlar. 3 ay çok güzel bir kadın ama yani ben 3 ay değil 3 günde veririm vizeyi. Ama güzellikle olmuyor. Yani güzellikle olmuyor. Belki de güzellikle oluyordur. Bu tiple ben 6 ile 12 ayda alıyorum. Belki tipten dolayıdır diye düşünüyorum. Güzel bir kadın. Gerçekten. Ama işle alakalı bu güzellikle verilmiyor benim bildiğim kadarıyla. Yani güzellikle alakalı bir şey değil oturum izni. Bir ayda verdiklerini söylüyormuş. Bizim gerçekten problem çıkıyor bizde. Yani insanların böyle şeyler söylemesi bizim işimizle alakalı düzenimizi bozuyor. Çünkü kıskanıyoruz. Biz bir ayda veremiyoruz.
Bu bir ayda verme kısmı başka insanlar tarafından da yapıldı. Başka büyük şirketler tarafından da yapıldı. Yani böyle bir şeye tenezzül etmek, yani hırs, ben de hırslıydım başta. Yani ben 2013'te başladım. Gerçekten hızlıydım. Hey hey ben satacağım, ben yapacağım, ben edeceğim. Ama bu hırsa gerek yok. Yani hırsın beyinden daha fazla olması tehlikeli olabilir. Böyle hırsı beyninden büyük insanlar hem kendilerini yakarlar hem de birlikte oldukları insanları da yakarlar. Çünkü belli bir yerden sonra bir devlet memuru size der ki getir bakalım senin oturum izni nasıl bir ayda veriyorsun? Bir yerden bulurlar. Yani bu çok zor bir şey değil. Yani Yunanistan'daki devlet mekanizması da devlet her zaman çok güçlüdür. Devletin bilmediği hiçbir şey gerçekleşmez, gerçekleşemez. Bu Yunanistan için de geçerlidir. Türkiye için de geçerlidir. Avrupa için de geçerlidir. Yani devlet bilmeden sen hiçbir şey yapamazsın. Bir şey yaptığını zannedersin ama devlet bunu bilir ve görür. Yarın öbür gün biri çeker, der ki kardeşim sen ne yapıyorsun? Zoom toplantısı yapmışsın. Zoom bir de diyor ki böyle bir anlatıyor ki yani biz harıl harıl çalıştık. Zoom toplantıları yaptık. Çözümü bulduk. Bulduğu çözüm muhtemelen iki tanedir. Ya rüşvet vererek yapıyordur ki bunu sorarlar. Çıkar biri der ki gel kardeşim buraya. Sen bir kere burada nasıl kalıyorsun? Bir. Tamam ev aldın, oturum izni aldın, okey. Ama senin burada bu işi yapma durumun var mı? Niye bu internete çıkıp da böyle abuk sabuk şeyleri söylüyorsun diye sorarlar. Ve sorarlar ve onun işlem yaptığı insanları da sorarlar. Ve ne olur? Böyle dediğim gibi bu hırsı beyninden büyük olan insanlar hem kendilerine zarar verirler hem de çevredeki, bu zaten gerizekalılığın sözlükteki anlamı budur. Hem kendine zarar veren hem de çevresine zarar veren insan zaten gerizekalıdır. Böyle şeyler bizim sektörümüzü de bozuyor, çalışma pratiklerimizi de bozuyor. Gerek yok böyle şeyler yapmaya. Bu tarz kötü, bu tarz bir ayda alamazsınız. Size kim diyorsa ki bir ayda oturum izni alırım, Yunanistan'da internet bağlatamazsınız bir ayda.
Tamam, abartmış olmayayım ama benim 3-4 ayda internet bağlatamadığım oldu. Bu benim aptal olduğumdan, iş bilmediğimden. Yok, adam diyor ki o mahallede bir kutu var. O kutunun içinde 120 tane bağlantı noktası var. Sen diyor ki bana sen 121.sini istiyorsun, ben çıkartamam bunu. Ne olacak? Başkasının kesmesini bekleyeceksiniz. Yani interneti ben uzun süre bağlatamadığım oldu. Dolayısıyla oturum iznini bir ayda alamazsınız. Alamazsınız. Tavsiyem bu tarz pratikler uygulamayan, çalışan insanlara tavsiyem daha normal şeylerle çalışmaya bakın. Yani telefonunuzu koyun mesela. Ben arayacaktım hanımefendiyi. Diyecektim ki bunu yapma ama telefonuna ulaşamadım. Yani sen önce telefonunu koy. Belki bazı müşteriler senin telefonunu bulamıyor. Bu tarz böyle reklamvari, bu tarz yalan, dolan şu olabilir. <laughs> Oturum izni aldığınız bir kişiye, iki kişiye oturum izni almış olabilirsiniz bir ayda. Bu hiçbir şey demek değil. Şansa oluyor, bize de oluyor. Yani yanlışlıkla oturum izni alması <laughs> alamayan, bu son kanun değişikliğinden bahsediyorum. Orada bir kanunun bir tebliğini bekliyorduk. O tebliği bekleyen, oturum izni almasına imkan olmayan, yani kanunun hazır olmadığı bir şekilde bir iki kişi yanlışlıkla oturum izni aldı. Ben ne diyeyim, onlar yanlışlıkla oldu. Bir ayda oturum izni alan olabilir. Yani bu Zoom toplantısı yaptık, araştırdık. Benim iş arkadaşlarım, yani saçma sapan şeyler, böyle şeylere tenezzül etmeyin. Ve inanmayın da. Kendi müşterilerime de söylüyorum. Bu iş güzellikle yapılabilecek bir şey değil. Eğer öyle olsaydı benim çok az müşterim olurdu. Çünkü piyasada, sektörde benden daha çirkini yok. Şu anda bu işi yapan insanlar çok güzelleşti. Çok güzel insanlar bu işi yapmaya başladı ama bu iş güzellikle olmuyor. Bunları söyleyebiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.